Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, ormanın derinliklerinde kocaman, güçlü bir aslan yaşarmış. Bu aslan öyle heybetliymiş ki ağaçtaki kuşlar bile onu görünce sessizleşirmiş. Bir gün aslan uzun bir yürüyüşten sonra yorulmuş ve büyük bir ağacın gölgesine uzanıp uyuyakalmış. O sırada ufacık, sevimli bir fare saklambaç oynuyormuş. Koşarken fark etmeden aslanın gövdesinin üstüne çıkıvermiş. Aslan birden uyanmış. "Gra!" diye kükremiş. Küçük fare korkudan titremeye başlamış. "Beni bağışla büyük aslan," demiş fare incecik sesiyle. "İnan bana yanlışlıkla oldu. Eğer beni affedersen günün birinde ben de sana yardım ederim." Aslan minik fareyi görünce kahkaha atmış. "Sen mi bana yardım edeceksin?" demiş. Ama küçük bir fareden ne çıkar ki? Yine de kalbi yumuşamış ve fareyi serbest bırakmış. Aradan günler geçmiş. Bir sabah avcılar ormana gizli tuzaklar kurmuş. Aslan gezerken kendisini kocaman bir ağın içinde bulmuş. Ne kadar uğraşsa da kurtulamıyormuş. Tam o sırada minik fare aslanın kükremesini duymuş. Hemen koşup gelmiş ve dostunu ağda görünce hiç vakit kaybetmemiş. Keskin dişleriyle ağı kemirmeye başlamış. Bir süre sonra ağ çözülmüş ve aslan özgürlüğüne kavuşmuş. Aslan şaşkınlık içinde fareye bakmış. Sen, sen gerçekten bana yardım ettin." Fare gülümsemiş. "Kimse küçüktür diye önemsiz olmaz." O gün aslan önemli bir şey öğrenmiş. Büyük ya da küçük olmak değil, kalbin iyi olması önemliymiş. Ve o günden sonra koca aslan ile minik fare en güzel arkadaş olmuşlar. Masalın mesajı, küçüklerin de büyük iyilikler yapabileceğini asla unutma.